Sabah saatlerinde işe gelirken köpek saldırısına uğradım. Dükkanı açtığım saatlerde. Ee, köpekler sürüyleydi. Ee, bunu ilk defa yaşamıyorum. Birkaç defa daha çarşı merkezinde yaşadım. Yine aynı keza yine dükkanımızın önünde yine yaşadım. Ama bu sabahki beni hem çok korkuttu hem de çok kötü bir andı. Zaten izlemişsinizdir. Ee, buna bir önlem alınmasını istiyorum. Ee, yani sokak her yer köpek dolu ve insanları başka şeylerle de yaşayabilir. Ve ben bu konuda çok hassasım. Ee, çok yakınımı bir köpek ısırarak öldüğü için e, bu durumdan çok aşırı etkilendim ve çok üzgünüm. Gereğinin yapılmasını istiyorum.